Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Azad Nebu'nun e, TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar on dakika boyunca. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İnşallah gördüğünüz üzere abone olan ve like atan herkese inşallah Leon çıkar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu izlemeye başlayalım. Eski videolardan alınmıştır. Yani eski videolarla birleştirilmiş gibi. Niye çek... Ha, Hilal Yıldız mı bu? Anlamayanlar varsa içinde ben buraya Hilal Yıldız koyarım arkadaşlar. Yasin. Mesela arkadaşlar eski olduğu çok belli. Mesela Patrol yok. Burada da hileli yüklemiş. Helal be. Mike. Ha, El Primo'lu bir şey. Üstte El Primo çıktı zaten. Ha. Cin çekti. El Primo'lar atladı. Sonra kendi aralarında savaşıyorlar. Şimdi Shelly mi çıkacak? Aa şey, efsanevilerin hepsi gibi. Aa, orada bir tane Mortis efsanevi yok herhalde çocukta. O da çıkamadı. Mortis de çıktı. Bu nasıl oluyor ya? Ha, orada geri tepiyor onu tam. Bak bu da güzel. Herhalde abileri. Kızın abileri abi. Yan Shelly tek atacak şimdi. Aynen. Ya bu ayarlanı bir şey. Ayağın söyleyemedim. El Primo kendisini öldürecek. Şu cin de yardım edeyim derken El Primo da bilerek kaçacak. İkisi de yerde yaşıyor ama bu bilinmiş bir şey benim. Yasin.
Bu da güzel ama yani böyle bir şey var herhalde. Çünkü ben bir kere olmuştum. Ama mesela burada herkes seni öldürür. Ama burada nasıl olursa aksesuarıyla. <laughs>
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki. Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Yani güzel.
Ya. Teşekkür ederiz. Çok sağ
Bum. Bum. Bak bu efekt, burası İstanbul mu? Evet. Güzel yapmışlar.
Kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtım
Oo. Bak iki Piper şovu.
mezara bile
Bunu Shelly de alır. Ama Shelly'nin ultisi alsaydı ve yakında olsalardı alamazdı.
derler, minnet ederiz.
O ortada bir sürü Bo'nun bombaları var. Cinde çekti. Ha. Ha ben bunu görüyordum. Bunun Barley'lisini yapın. Barley'li çok fazla kostüm olduğu için arkadaşlar. Şimdi burada mesela biraz kere vurdu. Sonra mermisi bitince de pat. Arkadaşlar bunun aynısını ben de yapacağım. Bu videodan sonra belki gelir. Bu da ablasını çağırdı arkadaşlar. Aha. Bak bu da güzeldi. Ha bildiğiniz.
Selamun aleyküm.
Bunu zaten yapmayan kalmadı. Ya bak buradan yüzde doksan aynen. Bak bu ilk defa duydum bu şarkıyı, güzelmiş. Çıkar. My, oh my God. Mesela bu da şans.
Yusuf Bey günaydın. Siz Fadime Çilem'in babasını tanıyor musunuz? Hayır. Niye aradınız o zaman?
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Anca beraber kanca beraber mi anlamadım. Yani arkasından ablalarını çektiği için. sekiz bit hiç güzel. Emin misin? Şimdi virüs sekiz bit gelir. Evet. Bu yüzü hileli bu. Aynen. Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz üzere yüz kupa. Ne? Abi da bunu bir canı çekiyor. Ha bak oradaki cin kaldı mı? Ben saymam.
Sahnesinde arkadan ejderha yükselecek. İlk defa ejderha görüyormuşsunuz gibi şaşırmanızı istiyorum. İyi de zaten ilk defa göreceğiz. Çıkarın şu adamı.
<laughs> Abileri dövüldü yine. Orada dört bayağı kişi var. beş kişi falan var. Furkan ile Yasin çekiyor. Güzel. Bak bu da.
Ve her soluk alışında öten çocuğun ölümden kıl payı kurtulduğu ortaya çıktı.
Evet mister P evet.
Trajikomik dediği olayın tehlikesini anlattı. Aileleri uyardı.
mister P. Bu da aynısı gibi herhalde. Ha bu farklıymış.
Onun için vur bana bir tane. Vur hadi vur.
Kaza geliyordu. Ha bak. Bu da emek olan bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.